Değerli izleyenler, bir bilgilendirme videomuza daha hoş geldiniz. Şimdi bu videomuzda sizlere diş hekimliğinde son ülkemizde yirmi sene civarında, yani on yirmi senedir popüler olan bir konu diş implantları ve bunları uygularken dikkat edilecek hususlar ve olası komplikasyonlardan bahsedeceğiz. Şimdi ülkemizde popüler olması gerçekten yirmi sene civarında, belki on beşte diyebiliriz vesaire. Fakat şöyle bir şey var. <clears throat> Diş hekimliğinde popüler popüler hale gelmesi dünya e, çerçevesinde bir kırk seneyi buldu. Diyeceksiniz ki bu kırk senelik bir yenilik midir? Öyle değil. Bunun tarihi çok eski. Eski Mısırlılar zamanında bir insandan çekilen bir dişi bir diğer insana takmaya çalışarak bunun çalışmalarını başlatmışlar. Ve hatta şöyle diyeyim, ilk bilimsel çalışma bin dokuz yüz elli tarihlerinde o civarlarda bir ortopedist tarafından, Brånemark tarafından başlanmıştır. Ee, onların fark etmiş olduğu şudur. Ortopedik cerrahide kullanılan titanyum malzemelerin kemikle kaynaşmış olduğunu zaman içerisinde gördüler ki bunları çene cerrahisinde çalışan meslektaşlarımızın bir kısmı da bunu çok rahatlıkla e, fark edebilmektedirler. Evet arkadaşlar, şimdi başarılı bir implant uygulaması için neler gerekli? Hangi şartlar gerekli? Ee, birincisi kullanılan malzemenin, yani implant malzemesinin, ki bu e, birçok malzemeler kullanılır ve sonunda titanyuma karar verilmiştir. Onun birçok cinsi vardır ve bunların hemen hemen en kalitelilerinden olması e, şarttır. Ve bu e, yapılan proses, bu implantı oluştururken fabrikasyon olarak yapılan çalışmalar çok e, e, ya, dikkatlice yapılmalı ve hiçbir asit bırakılmadan çok güzel bir pürüzlü bir yüzey elde edilmelidir. Yani malzememizin kaliteli olması şarttır. İkincisi, hekimin yapacağı planlama. Bu planlamanın son derece mantıklı, uzun vadede hastaya kullanışlı bir proje olmasına dikkat edilmelidir. En önemli faktörlerden biri kemiğin kalitesi ve miktarı. Şimdi arkadaşlar birazdan bazı slaytlarda göstereceğiz. Her kişideki kemik kalitesi bir değil. Hatta bir insanın alt çenesiyle üst çenesinin arasındaki kemik kalitesi de bir değil. Onun için bu çok önemli bir faktördür.
Bunun ötesinde uygulamayı yapacak hekimin iyi bir cerrahi uygulaması lazım ve iyi, düzgün bir protez uygulaması yapılması gerekir. Bunlar tabii implant ve hekimin tarafından dikkat edecek hususlar ama en önemli hususlardan biri diyebilirim ki yüzde elli ağırlıkta önem kazanan bir konu hastanın ağız hijyeninin korunması. Bu ne demektir? Yani implant yapım süreci uzun bir süreçtir ve bu süreç içerisinde hastada genellikle hekimler hastalarına tavsiyelerde bulunur ve hastalar bunları çok iyi dikkatle dinlerler ve bu süreç içerisinde diyelim birkaç ay ya da beş altı ay içerisinde bu süreç içerisinde hastalar bu ağız temizliğine ve hijyenine çok dikkat ederler. Ama ondan sonra yapılan kuvvetli bir implant ki kuvvetli bir e, uygulamadır. Yani hastaya son derece enteresan bir özgüven kazandırmaktadır. Bundan sonra hastalar tamamen geçmişi silip, geçmişte çektiklerini silip e, günlük kullanıma girerler ve hatta temizlik olayına dikkat etmeyebilirler. Ve tabii bu süreç hastanın o implantı, o protezi ileride ne kadar kullanacağına e, yol gösteren, fikir bize fikir verebilen bir süreçtir. Yani iyi, temiz bakabilen, uygun bakabilen bir hasta yirmi otuz yıllar süresince bu implantları çok rahat o protezi kullanabilmekte. Ama dikkatsiz bir hasta bunu bir senede de kaybedebilir, beş senede de kaybedebilir, on senede de kaybedebilir. Yani bunun e, şeyleri çok farklıdır. Yani bu tamamen hastaya bağlı bir olaydır. Şimdi biraz evvel bahsetmiş olduğum şey budur olay. Şimdi implantın yüzeyi e, makro gözle baktığımızda düz bir çubuk şeklinde olan implant e, yakından bakıldığında son derece pürüzlü olduğunu görürüz. Bütün teknoloji sayın dinleyenler burada. Hatta daha detaylı bir bakış yapıldığında ki biz buna elektron mikroskopik bakışlar deriz. Buradaki bir inceleme, bir bakışta şunu görebiliriz. Ne kadar detaylı bir pürüzlendirme, iyi bir pürüzlendirme olursa o kadar güzel kemiğe bir tutum, e, tutunma ve bir uyum sağlayabilir. Tabii en önemli hususlardan biri, bunlardan da önemli, bu pürüzlerin içerisinde bir takım artıkların kalmamış olması gereklidir. Şimdi tamam, implanttan bahsettik. Gerekli koşullardan bahsettik. Bunlar nasıl takılıyor? Şimdi ağız içerisinde uyuşturularak bu lokal anesteziyle de olur, genel anesteziyle de yapılabilir bu işlemler. Kemiği bir takım frezlerle Deliyoruz ve bir takım ayarlamaları yaparak en sonunda implantı buraya yerleştiriyoruz. Tabii burada dikkat edeceksiniz. Bu alt çenede yapılan bir uygulama. Biraz sonra onlardan da bahsedeceğim. Şimdi bu mesela bir hastada ön planlaması, bir taslak, böyle kaba taslak bir şekil çizilmiş. Üst tarafı altı tane, alt tarafı arka boşluklara olmak üzere e, toplam e, on tane implant planlanmış. Efendim bunlar süreci hasta başarılı bir şekilde sürdürmüş. Bunu buraya özellikle getirdim. Bu süreçler içerisinde de hastanın ağız sağlığına, ağız hijyenine çok iyi dikkat etmesi gerekir. Bakın buralar son derece sağlıklı bir diş eti görünümü veriyor ki bu hasta implant takıldıktan sonra da bunları aynı şekilde korursa, bu ilişkiyi, implant ve diş eti ilişkisini aynı şekilde korursa çok uzun dönemde faydalanacağını düşünüyorum bu implant <clears throat> protezlerinden. Ve sonuçta da <clears throat> bu artık estetik kısmı artık hekimler için de son derece kolay bir kısımdır. Yani hastaların çok zevk aldığı bir, bir süreçtir. Bu işte beyaz mı olsun, şöyle mi olsun, böyle mi olsun, o hastanın isteğine göre dizayn edilecek bir bölümdür. Şimdi değerli arkadaşlar, implant başarısını e, etkileyecek bir takım faktörlerden bahsettik. Bir de kişisel faktörler var. Hasta geldiği zaman biz şöyle inceleriz hastayı. Her hastaya diyelim ben komşu hasta gelir, ben kom, benim, benim komşum şöyle bir implant yaptırdı, ben de ondan istiyorum. Şimdi arkadaşlar her hasta, her kişi, hatta anne baba ya da çocuk anne, çocuk baba tamamen farklı. Her birinin medikal e, tablosu farklıdır. Onun için en önemli husus hastanın genel sağlık durumunun incelenmesidir. Kişinin genel sağlık durumu çok enteresandır. Yani kullandığı bir takım ilaçlar var mı veya ne bileyim e, yapılan bir işleme vereceği cevap, bunların hepsini hekim inceler ve bunu yaptığı analiz sonucunda bir karara varır. Bu ortalama sağlıklı bir insan diye buna karar verirse hekim işleme başlayabilir. İkincisi kemiğin kalitesi ve miktarı. Biz bundan biraz evvelden bahsettik. Arkadaşlar her kişideki, her kişideki kemik kalitesi aynı değil. Ayrıca e, aynı kişinin alt çenesiyle üst çenesi de çok farklıdır. Alt çenede kemik daha sert olmasına rağmen üst çenede daha süngerimsi bir kemik vardır. Bundan başka şu üçüncü madde arkadaşlar çok önemli. Her insanda olabilecek bir takım anatomik zorluklar vardır. Birincisi alt çenede bütün alt çenemizdeki dişleri ve oradaki yumuşak dokuları, dudağımızı vesaire e, hislendiren, duyarlandıran bir sinir vardır. Ona çok dikkat etmek gerekir. Üst çenede ise göz boşluğu ve e, dişlerin yer aldığı kemiklerin arasında bir boşluk vardır. Buna sinüs boşlukları denir. Üst çene sinüsü. Ve bunun yanında bazı önemli e, anatomik yapılar. Şimdi bunu yapacak hekimin bunları tamamen planlaması gerekiyor. Şimdi arkadaşlar bu konuda detaylı bilgi almak istiyorsanız bu e, sınırlı süredeki videomuzda her şeyden bahsetmemiz mümkün değil. Bunlar da zaten çok basit olan bir takım dikkat edecek hususlar. Bunların detaylarını ya bizim web sitemizde buraya girerek implant bölümünden e, öğrenebilirsiniz veya direkt bu adresleri e, Google'dan tıklayarak direkt o yayınlara ulaşabilirsiniz. Onun için bu slaydı geçiyoruz. Şimdi biraz evvel bahsettik. Herkesin, herkes implant isteyebilir. Bu teknoloji oturdu ve hemen hemen de herkes tarafından duyuldu. Onun için birçok hastamız buradan bir takım beklentileri var bundan. Şimdi bir hastamız geliyor mesela altmış beş yaşındaki iki erkek hastanın kemik yapısını burada karşılaştırıyorum. Şimdi bakınız üstteki hastamızın kemik kalınlığını görüyorsunuz. Nereden nereye? Müthiş bir kemiği var. Aynı yaşta diğer bir hasta bütün kemikler erimiş ve bunun da sebebi tabii çok küçük yaşlarda diş çekimleri başladığı için e, diş çekimlerinden sonra eğer bir implant uygulaması vesaire olmazsa bu fonksiyona girmediği için çene kemikleri erir. Şimdi implantların şöyle bir şeyi var. Benim implantlar iyi kullanıldığı takdirde, iyi bir uygulama ta- yapıldığı takdirde, şimdi bu düzeyde diş çekildiği zaman, bu düzeyde kemiği olan bir hastaya uygulandığı takdirde fonksiyon verildiği zaman çeneler ve çene kemikleri çok uzun sürede, uzun yıllar bu kemiğin bütünlüğünü korumasını sağlayabiliyor. Şimdi buradaki hastamız çok şanssız bir hasta. Çok genç yaşlarda erkek bir hasta olmasına rağmen ki erkeklerde kemik kaybı son derece daha azdır. Son derece uygun bir süreç e, e, sürdürür. E, şimdi bu hastamızda mesela neredeyse bir kurşun kalem kalınlığında bir kemik oluşmuş. Şimdi diyeceksiniz ki bu çok şanssız, bu, buna hiçbir şey yapılamaz mı, yapılabilir mi vesaire. Tabii böyle hastalara da yapılacak teknikler var, implant teknikleri var. Onlar biraz cerrahi, detaylı cerrahi işlemler gerektirir. Şimdi alt çenedeki dikkat etmemiz hususlardan birisi alt çeneyi duyarlandıran sinirden bahsettik. Şimdi arkadaşlar bu sinir ta yukarıdan aşağıya doğru böyle gelir. Normalde buradaki olması gereken dişleri duyarlandırıyordu ve buradaki yumuşak dokuları duyarlandırır. Şimdi bakınız buraya üç tane uygulama yapılmış, örnek verilmiş. Şimdi bu sinire değmemek gerekir. Şimdi bu enteresan bir sinir. En ufak temasta dahi belirli bir süre küser. Küsmesi ne demektir? Uyuşukluk gösterir. Yani şöyle bir halk arasında şöyle bir laf var. Hastalar bize geliyor, diyorlar ki bilmem ne sinirim felç oldu. Şimdi bu o tarz bir sinir değil.
Sinirler insan vücudunda iki türlüdür. Birileri e, kasların motor fonksiyonlarını kontrol eden sinirler. Bir de duyu sinirleri mevcut. Bunlar duyu sinirleri. Bunlarda felç vesaire denen konu bu sinirleri e, kapsamaz. Şimdi bakın, e, buradaki reaksiyon, buradaki hasarın reaksiyonu insan vücudunda e, o bölgedeki e, yumuşak dokuların uyuşuk kalması şeklinde olur. Şimdi buradaki uygulama son derece mantıklı, sinire uzak. Şimdi buradaki uygulamada mesela çok fazla yaklaşılmış. Şimdi böyle durumlarda sinir bundan etkilenebilir de, etkilenmeyebilir de. Hasta ve hekim şanslıysa etkilenmeyebilir. Ama etkilenebilen hastalar da var. Bu kadar e, basit bir temastan dahi etkilenen hastalarımız var. Şimdi şöyle diyelim, bu tamamen zaten yanlış bir uygulama. Şimdi buradaki bir uygulamaya bakalım. Mesela bakın burada alt çene siniri buradan geçiyor, aşağıdan geçiyor ve burada implant uygulaması yapılmış ve bakın burada neredeyse üç dört milimetrelik bir fark var detaylı incelendiği zaman. Bu başarılı bir uygulama ve şey değil. Ama buradaki mesela uygulama çok enteresan. Ee, bir şekilde implant kaçırılmış ve sinüse temas, şeye, alt çene sinirine özür dilerim temas etmiş. Ondan sonra ve bunda tamam bahsettiğimiz bütün bulgular var. Hayır, şöyle denebilir. Bu e, çok kötü bir komplikasyon mudur? Tabii komplikasyon istenmeyen bir şey. Fakat bunun da e, uğraşılırsa uzun vadede tedavisi mümkündür. Ama kısa vadede e, sonuç almak biraz zordur bu konularda. Şimdi alt çenemizde bulunan bu sinirden bahsettik. Dikkat edecek husus. Üst çenede ne var? Göz boşluğunun altında bakınız şuradaki göz kavitesidir. Göz boşluğunun altında dişleri içeren kemik bloğunun arasında bir boşluk daha var. Sinüs dediğimiz bir boşluk. Şimdi bahsetmiş olduğumuz, demin bahsettiğimiz gibi alt çenede kemik azlığı olabileceği gibi üst çenede olabilir. Genelde bazı familial etkenlerle bu sinüsün bazen sarkık olduğu durumlar söz konusudur. Bir de dişler önceden çekilip de kemik erimesi oluşmuş ise o zaman burada şöyle bir şey oluşur. Burada kemik yetersizliği olur. Buradaki kemiğin yetersiz olduğu bölgede implantın konması için çok hassas bir takım işlemlerin yapılması gerekir. Ondan sonra ve buraya e, çok dikkat edilmesi gerekir. Dikkat edilmediği zaman ne olur? Bu implant, yapılan implantlar bunun içine kaçabilir. Bu bir komplikasyondur ve tedavisi de mümkündür ama tabii bir cerrahi bir işlemdir. Bir sinüzit ameliyatı gibi bir işlemdir. Sinüs bazen kaçabilir. Burada biraz tabii abartılmış bir resim. Fakat şurada bu bir hastanın başına gelen bir vaka mesela. Bunun da tedavisi cerrahiyle mümkündür.
Kısa sürede ameliyatla bu işin çözülebileceği için bu iş yani uzman bir hekim tarafından, sinüs cerrahisinden e, anlayan bir hekim tarafından yapılması bir seansta bundan kurtulabilecek bir komplikasyondur. Fakat bu biraz daha mesela alt sinirin duyarsızlanma olayı biraz daha hastayı uzun yıllar uğraştırabilecek bir sıkıntıdır. Şimdi implantın tabii herkesin beklentisi, hekimin de hastanın da beklentisi implantın başarılı olması ve uzun yıllar hizmet edebilmesi. Normalde diş hekimliği okullarında anlatılan şudur: yapılan bir protez hasta için beş sene sağlıklı çalışır. Ondan sonra kemikler rezorpsiyona uğrar ve bu protezin değiştirilmesi gerekir. Yani sağlıklı bir protez ömrü beş senedir ortalama. Fakat şöyle bir şey söyleyeyim. İnsanlar bir protez yaptırdığı zaman ya da diyelim implanta bağlı bir şey yaptırdığı zaman bunu yıllarca kullanmak ister. Tabii bu e, iki ucu enteresan, keskin bir <laughs> bıçak denebilir. E, tabii alışmış olduğu şeyi niye beş sene, zaman çok çabuk geçiyor ve hastalar tekrar kendisinin ağzında bir takım işlemlerin yapılmasını istemeyebilir. Şimdi e, onun için e, bir implant e, meşakkatle yapılıyor ve tuttuğunu farz edelim, tutuyor genellikle ve bu e, iyi bakıldığı takdirde uzun yıllar gidiyor ve fonksiyon görüyor. Kemikte erimeyi engelliyor. Şimdi eğer bunlar olmazsa, iyi bakım olmazsa, iyi planlanma yapılmamışsa vesaire, implant kaybedilir. Halk arasında bunu implantım düştü derler. Şimdi e, implantın düşmesi ne demek? İmplant e, bir leblebi gibi ya da bilye gibi pıt diye düşmez. İmplantın düşmesi şöyle oluyor arkadaşlar. E, önce diş etinde problem yaratır. Ondan sonra, şimdi mesela bu enteresan, çok çarpıcı bir örnek. Önce diş etinde problem yaratır, sonra kemiği yemeye başlar. Mesela bu, ağzına birçok implant konulmuş bir hasta. Bakın mesela buradaki implant ya iyi bakılmadığından ya bir takım faktörlerden dolayı düşmüş. Düşme şekli şöyle, dediğim gibi pıt diye düşmüyor. Bu düşerken buradaki kemiği yiyerek düşüyor. Yani buradaki kemiği bitiriyor. Bakın şimdi bu hasta buralarda bir daha implant yaptırmak istediğinde kemiği ne kadar sınırlanmış, ne kadar az kalmış. Bu alt çene, alt çene kemiğin içerisinden geçen sinir. Buna değmeden yapmak lazım bu tekrar şeyi. Ne, ne kadar sınırlı bir kemiği kalmış. Mesela çok çarpıcı bir örnek bu. Mesela buradaki implantlarda hepsi düşmüş ve kemiğe bakın ne kadar büyük defektler yaratmış. Onun için bu olayın şöyle iki yönü var. İyi planlama, iyi malzeme, iyi cerrahi ama Hepsinden öte hastanın iyi bakımı. Hasta iyi bakmadığı zaman işte bana şu marka yapıldı, bu marka yapıldı, bilmem kim yaptı ama kaybettim. Ama ağzını açıp bir muayene ediyorsunuz, ağız felaket halde. Yani hiç bakım yapılmamış. Bunlar son derece önemli faktörler. Yine özetleyecek olursak kaliteli bir implant, kaliteli yapılmış bir implant yüzeyi, iyi bir planlama, iyi bir kemik kalitesi. Ha diyeceksiniz ki kemiğim kaliteli değil, ne yapılabilir? Onu e, ameliyatını becerebilen cerrahlar onu yapıyor, yapılabilir arkadaşlar. Yani e, uygun bir yerden kemik taşınabilerek taşınır ve bunlar başarılabilir. İyi bir protez uygulaması ve en önemlisi şu en sondaki faktör arkadaşlar, çok önemli. Ağzındaki hastanın ağız hijyenini son derece iyi koruması, o ayrı bir e, yaşam tarzı oluşturuyor. Yani implantı çaktırdım, çok güzel protezim oldu, iş bitmiyor. Şimdi bu konu tabii üzerinde dakikalarca, saatlerce konuşulabilecek konu. Bir takım dikkat edilecek hususlar var bir, ve olası komplikasyonlar var. Bunlar size burada bahsetmeye çalıştıklarım majör, halk arasında daha doğrusu popülasyonda en çok görülen olaylar. Bunun yanında uzmanlar, uzman arkadaşlar bir araya geldiğimizde saatlerce konuşabileceğimiz tip bir takım riskler var. Bunlardan bahsedebiliriz. Ama bunun e, basit bir şekilde bu konuda detaylı bilgi alabilmek için yine e, deneyebileceğiniz şöyle bir web sayfamız var. Veyahut da direkt bu e, adresleri Google'a girerek direkt yayınlarla e, karşılaşabilirsiniz ve bilgi sahibi olabilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıklı günler dilerim.